BusinessHT Live Manşet'ten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç. Her sabah olduğu gibi Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile birlikteyiz. Merhabalar Serdar'cığım.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın. Tablomuzu alalım bakalım. Dünya cephesinin ön plana çıkan başlıkları bugün neler oluyor? Global tarafa bakıyoruz. Merkez bankalarının sıkılaşma döngüsünün devam ettiğini gördük. Dün Rusya Başkanı Putin'den bazı açıklamalar vardı. Bunları takip ettik. Aynı zamanda Brezilya ve Macaristan'ı takip ettik. Ciddi anlamda bir sıkılaşma döngüsü içerisine girdiler. Ne gibi mesajlar geldi? Küresel merkez bankaları neden böyle bir yol izliyor? Bakacağız birazdan. Omikron dünyada yayılmaya devam ediyor dedik. Özellikle Avrupa bölgesine dönüp baktığımızda İngiltere, Fransa, İtalya gibi bölgelerde rekor vaka sayılarına ulaşılmış durumda. Dönüp buradan Amerika'ya baktığımızda ikinci günde de 250 binin üzerine çıkan vakaları görüyoruz. Tabii ülkeler buna bağlı olarak ek tedbirler devreye sokuyor. Bunların her birine de detaylı olarak bakacağız. Yurt içinde de vaka sayıları yine 18 bin dolaylarında devam ediyor. Amerika'da piyasalar kapalı, İngiltere'de işlem günü kısa sürecek dedik. Noel öncesi bir süreçte tabii küresel piyasalar açısından baktığımızda hacimlerin düşük olduğunu, hareketlerin yavaşladığını söyleyebiliriz. Yurt için alalım.
Evet, içeride de dalgalı seyir devam ediyor genel olarak sermaye piyasalarında ve dolar kurunda. Dolar kuru bu sabah en düşük 11.21 seviyesini gördü. Genel olarak dalgalı seyir sürüyor. Yeni mevduat sistemine ilişkin ek düzenleme açıklandı. Bunun detaylarından bahsediyor olacağız. Ayrıca vadeli endeks kontratı da güne pozitif bir seyirle başladı.
Evet, hatırlatalım o zaman izleyenlerimize, sizlerden gelecek soru ve yorumları bekliyoruz efendim. Bize Twitter'dan, Facebook'tan, YouTube'dan soru ve yorumlarınızı gönderin lütfen. Sizler için uygun yerlerde Serdar'a yönlendireceğim. Haftanın son programını yapıyoruz Serdar.
Evet.
Artık yılı da kapatmaya doğru ilerliyoruz. Önümüzdeki hafta biraz daha sen de istersen böyle genel konuları konuşuruz. 2021 yılında neler oldu, 2022'de neler bekleniyor gibi izleyicilerimizden de gelecek tavsiyelerle biraz daha genel konuşuruz istersen.
Tabii ki.
Ama önce biz gidelim kur korumalı TL mevduattaki azami faizin belli olmasına ilişkin haberi bir aktaralım izleyenlerimize.
Evet.
Hazine ve Maliye Bakanlığı kur korumalı TL mevduatları ve katılma hesaplarına ilişkin hakkında bir açıklama daha yayımladı. Buna göre politika faizinin 300 baz puan üzerinde olabilecek buradaki faiz oranı. Dolayısıyla makasında %14-%17 arasında olduğunu söylememiz mümkün olacaktır. Ne anlama gelir pratikte, biraz daha böyle anlaşılabilir formda aktaralım mı Serdar?
Şimdi şöyle bir durum var.
Bankaların elindeki mevduatın önce yapısına bakmak lazım. Yani büyük ölçüde döviz, yani son dün açıklanan rakamlarla 3'te 2'sinin dövizden oluştuğu, DTH hesaplarından oluştuğu, sadece 3'te 1'i TL. Yani TL piyasası sıkışık. Çünkü banka topladığı mevduatı kredi olarak dağıtacak ki para kazanacak. Yani işleyişi, oluşum nedeni bu. Şimdi dolayısıyla yıl sonuna doğru özellikle bir de bankalar arası bu zaten daralan TL piyasasından pazar payı kapmak, işte bilanço 31.12 kapanışı itibariyle biz işte mevduat piyasasında yüzde şu kadar ağırlığımız var vesaire demek de önemli. Bir de bu Merkez Bankası'nın yaptığı döviz müdahaleleri ile piyasadan çektiği TL var. Yani TL daha da sıkışıyor. O yüzden yani hiç bu düzenleme olmasaydı dahi normalde hemen hemen her sene aralığın özellikle ikinci yarısına doğru hızlanan bir TL mevduat yarışı bankalar arası olur. İşte bu sene bu bahsettiğim faktörler dolayısıyla bu daha da artmış durumda. Yani hiç bu kur korumalı mevduat söz konusu olmasaydı dahi biz mevduat faizlerinin yukarı geldiğini, yani bakıldığında işte politika faizi Merkez Bankası'nın 19'dan 14'e nasıl geldi işte 4-5 toplantıda ve mevduat faizleri de buna eşlik etti. Ama son birkaç haftadır, hatta bir aydır aradaki bu korelasyonun koptuğunu, yani Merkez Bankası'nın faiz indirmesine rağmen bunun ne mevduat faizlerine dolayısıyla da ne de kredi faizlerine yansımadığını gördük. Dolayısıyla bu hiç kur korumalı mevduat olmasaydı bile yine de mevduat faizlerinin biz yukarı gelmeye devam ettiğini bu bahsettiğim faktörler doğrultusunda görecektik. Ama şimdi bu yeni getirilen düzenlemede tabii önemli bir takım haklar sağlanıyor. Yani 3 ay kalırsan minimum işte ben sana kurun hareketini kompanse edeceğim diye. Normalde siz gidip bir yani bankanın özel bankacılık birimine, hazine birimine bu işlemi yaptığınız zaman bunun karşılığında bir prim ödemeniz lazım. Çünkü hani size ya faiz getirini vereceğim, faiz getirisi kurun altında kalırsa aradaki farkı da telafi edeceğim diyor.
Aradaki farkı vereceğim.
Yani önemli bir aslında bir hak bu, bir tanınan opsiyon ve bunu bedelsiz yapıyor. Tek sizden istenen de o 3 ayı minimum ya da 6, 9, 12 ayı o mevduatın içinde kalmanız, yani sistemin içinde paranızı tutmanız.
Evet.
Yani tek sizden istenen bu.
Vadeye sadık kalmanız, evet.
Vadeye sadık kalmanız. Evet. O yüzden hani buraya bir üst tarafta en düşük politika faizi uygulanır diye ilk planda zaten açıklanmıştı. Yani 14 olduğunu oradan anlıyoruz. Yani politika faizi değiştiğinde, arttığında, eksildiğinde o taban da değişiyor olacak.
Evet.
Bunun üzerine 300 baz puan şu an senin dediğin gibi efektif olarak hani 14 ile 17 arası demek bir faiz uygulanabilir. Çünkü geçtiğimiz günlerde tabii bankalar arası farklılık göstermekle beraber 19'lar 20'ler daha yukarı faizler telaffuz eden tabii farklı bankaların bu oranları telaffuz ettiği ve hani bunun da çok istenmediği anlaşılıyor. Dolayısıyla bir buraya tavan azami sınır getirilmiş oldu. Hani bunun etkisi ne olur? Cazibesini azaltır mı? Çünkü hani kur korumalı mevduatta işte 14-17 arasında normal mevduata daha fazla alabiliyorsa o zaman hani bunu tercih etmez, orada kalır mı? Hani o tabii şu an için söylemek zor ama ilk günlerde bankalardan ve konuştuğumuz bankacılardan aldığımız izlenim günlük hemen hemen 1 milyar dolayında artan toplam şimdiye kadar Bakan Nebati'nin açıkladığı 10 milyarlık bir giriş olduğu bu mevduat yapısına. Dolayısıyla Gelişmeler böyle.
Evet, şöyle bir bakalım, NTV'de de dün gündeme ilişkin soruları yanıtladı Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati. Kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat hesabına geçişin dün sabah itibariyle 10 milyar lira seviyesinde olduğunu da belirtti. Aynı zamanda Bakan Nebati, Türkiye gereken her enstrümanı kullanır ihtiyaç halinde şeklinde açıklamalarda da bulundu. Şöyle bir YouTube'dan izleyicilerimizin sorularına bakıyorum. Hüseyin Bey bize soru göndermiş. Merkez Bankası'nın faiz oranına neden endekslenmiş? Sonuçta bu aradaki farkı banka ödeyecek. Merkez Bankası faizin üstünde bir kur marjı olursa onu ödeyecek. Ne kadar yüksek faiz verirse bankalar o kadar kur farkı azalacak şeklinde bir denklem, bir matematik kurmuş.
Hı hı.
Netleştirmek ister misin?
Şimdi şöyle, yani bu iki farklı zamanda geldi. Şimdi ilk düzenleme açıklandığında, tabii şimdi şöyle hani bir de hani buna ilişkin yasal düzenlemeler, işte mesela hazine bu ödemeyi bankalara nasıl yapacak, işte Merkez Bankası öbür düzenlemede bankalara, kişilere o ödemeyi nasıl yapacak falan, yasal düzenlemeler bu işin arkasından takip edecek. Şu an her şey tam anlamıyla net kesinleşmiş değil. Zaten hani olmadığı da neredeyse her gün yeni bir düzenleme, yeni ek koşul gelmesinden de anlaşılıyor. Şimdi bu tarafta şöyle bir şey var. İlk bu çıktığı zaman burada verilecek minimum faiz Merkez Bankası'nın politika faizdir diye açıklandı. Dolayısıyla hani bizim minimum faiz denklemi oradan çıkıyor. Şimdi bugün de 300 baz puan minimumun üzerinde olacak diye. Yani şu an hani bize referans olarak Merkez Bankası'nın politika faizi verildiğinden, o da 14 olduğundan ve azami de 300 baz puan olduğundan hani biz bu çıkarımı kendimiz yapıyoruz. Yani bu şu an bize ulaşan tebliğde ya da açıklamada 14 ile 17 arası bankalar verebilir yok. Ama hani biz duyduklarımızdan hani bir de bir katkıda bulunmak adına hani bir yapıcı noktaya işi çekmek adına hani böyle bu şekilde özetliyoruz. Yoksa yani yarın gün nedir politika faiz değil de işte bankaların mevduat ortalaması alınır. Başka bir faiz alınır. Geçti gitti penceresi kullanılır vesaire. Onu bilemeyiz. Ya da bu 300 baz puan 500 olur, 100 olur. Ama tabii şey yani izleyenimizin dediği doğru. Faiz ne kadar yüksek olursa potansiyel olarak hazinenin ya da Merkez Bankası'nın üstleneceği yük o kadar daralır. O doğru.
Evet, şimdi bugün de saat 21'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın özel bir televizyon kanalının ortak yayınında bazı açıklamaları olacak.
Evet.
Bunu da takip edeceğiz diyelim. Merkezin istersen rezervlerindeki hızlı gerilemeye doğru gidelim.
Evet.
Volkan bize grafik de gönderdi. Hatta istersen gel böyle gidelim. Buradaki grafiğe de yaklaşarak verelim. Merkezin rezervlerinde dün açıklandı veriler. Hızlı bir gerileme kaydedildi.
Evet.
Nete bakarsak 21.2'den 12.2'ye kadar bir gerileme yaşandı. 12.2 milyar dolara kadar bir gerileme yaşandı.
Evet.
Brütte bakarsak da önceki hafta 123 milyar dolar olan rezervlerin 116.5 milyar dolara kadar gerilediğini gördük. Tabii bu Merkez Bankası'nın dövize müdahale ettiği haftanın grafikleri, verileri.
Evet.
Dolayısıyla ona göre bir yorumlamak lazım.
Şimdi peyderpey tabii yapılan müdahalelerle sonuçta direkt olarak piyasaya satıyor elindeki rezervden.
Rezervin azalması beklenen bir gelişme.
Evet.
Tabii hani miktar bu kadar olur mu olmaz mı onun detaylarını önümüzdeki günlerde şimdi piyasada mesela ilk müdahaleye ilişkin bakıldığında 700 milyon civarı deniyordu. Onun biraz üzerinde olduğu ortaya çıktı. Birkaç yüz milyon. Şimdi ikinci müdahaleye ilişkin biz yayına girdiğimizde geldi. İşte o da 500 milyonun biraz üzerinde olarak açıklandı. Yani bu rakamlar geldikçe daha net konuşmak mümkün. Ama genel olarak yani şu aradaki gelişmeler, yani toplam swap'la net rezerv tarafı, yani farklı mekanizmalar, onlardan çok belki bahsetmek kafa karıştırıcı olabilir ama brüt rezerv, yani hani Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin dile getirdiği, yani Merkez Bankası'nın elinde kullanabileceği bulunduran yani kasasındaki rezerv olarak baktığımız zaman burada bir 7-8 milyarlık azalımı görüyoruz.
Evet.
Bütün yaptığı kısa vadeli, uzun vadeli borçlanmalar, bankalarla, yurt dışı bankalarla, işte Çin Merkez Bankası ile Katar Merkez Bankası ile yaptığı swap işlemleri daha uzun vadeli. Bunların nihayetinde en net yekün alt bakiye nedir diye baktığımız zaman da orada da eksi 38'den eksi 46'ya, yani burada da gene 7-8'lik bir fark görüyoruz. Yani böyle baştan ve sondan özetlemek daha doğru. Diğer detaylar daha kafa karıştırıcı olabilir.
Evet, şimdi bu seviyelere baktığımızda özellikle biz kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen bu konuya ilişkin negatif yorumları da karşılamıştık. Şimdi seviyeler netleştiği için sana soruyorum.
Evet.
Sence nasıl değerlendirmek gerekir bu döviz müdahalelerinde kullanılan rezerv miktarını? Yani çok mu fazla, attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değdi mi? Yani böyle bir değerlendirmek gerekirse ne dersin?
Şimdi bakıldığında tabii dolar kurunun hani 18'li seviyelerin üzerine gitmesi ile beraber hani bir bunun spiral etkisi, yani diğer gelişmekte olan ülke hatta para birimlerine, global piyasalara bile bir yansıma etkisinden bahsediliyordu. Yani biz Bloomberg terminallerine sabah geldiğimizde işte en çok okunan haberler mesela diye bir sekme var.
Hı hı.
Oraya baktığımızda ilk 1-2 haberden bir tanesi mutlaka TL ve Türkiye piyasalarına ilişkin değerlendirme alıyordu.
TL.
Çünkü yani Türkiye tam bir gelişmekte olan ülke ama işte bir G20 ülkesi, yani 85 milyon nüfusu var, önemli bir pazar Avrupa için.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla buradaki gelişmeler sadece bizim için değil, tüm dünya için önemli ve Kasım'daki değer kaybının ardından Aralık'ta da aynı hızda değer kaybı ciddi burada tartışmalara, volatiliteye neden olmuştu. O yüzden hani bu işin bir noktadan dönmesinin sağlanması bence önemli bir kazanım. Tabii bu büyük ölçüde kur korumalı mevduat düzenlemesinin gelmesiyle oldu ama ona kadar da işte nispeten sağlıksız fiyat oluşumu, tabii sağlıksız fiyat oluşumunu da açmak gerekirse yani daha ziyade yabancı yatırımcının tamamen oyunun dışında kaldığı.
Hı hı.
Çünkü yabancı yatırımcı TL karşısında bir pozisyon almak istese işte birkaç kere paylaştık. Swap faizlerinin offshore piyasada, yani yurt dışı TL piyasasında mesela Londra'da, İsviçre'de 200'lere hatta 300'lere doğru geldiğini gördük. Yani ben TL karşısında bir pozisyon almak istesem 300'de TL borçlanacağım. 300'de borçlandığım TL'yi hani nasıl bir kar elde edeceğim de bu borçla yukarı çekeceğim. Yani 300'de faiz olsa kimse kredi almaz. Evet, onun gibi düşünülebilir. Dolayısıyla içeride sadece bakıldığında yerli yatırımcının, özellikle de hane halkının ufak tefek sınırlı birikimini dolara dönme eğilimi ve Vadesi gelen bir takım yükümlülüklerini karşılama amaçlı ya da gelecekteki borçlarını teminat altına almak isteyen bakıldığında iş dünyasının yaptığı alımlar. Yani o yüzden onun önünü kesmek adına alıcı var, satıcı nispeten olmadığı için işte kurun 30-40 kuruş, 40 kuruş hızlı hareketlerinin önüne geçmek adına Merkez Bankası bu müdahaleleri yaptı. Ama da tabii toplamda yani kurda belli bir stabiliteye kavuşulmasıyla şu an istenilen sağlandı ama sağlanmasa tabii o zaman daha fazla sorgulanırdı. Yani hem stabilite yok hem rezerv kaybı var diye. Ama şu an hani biraz daha sular durulmuş gibi en azından.
Evet, TL'ye baktığımızda kur korumalı TL mevduatlarla birlikte özellikle dolar TL'de ciddi, yani yaklaşık %31 kadar bir geri çekilme var hafta başından bu yana.
Evet.
Şimdi dönüp küresele baktığımızda merkez bankalarının gündeminde özellikle pandemi sürecinde başlayan teşviklerin yarattığı enflasyon önemli gündem maddelerinden bir tanesi. Biz dünyanın genelini bu hafta başından beri incelemiştik. Hatta geçtiğimiz hafta merkez bankalarına bakmıştık. Birçok merkez bankasının faiz artırım döngüsüne, sıkılaşma döngüsüne girdiğini görmüştük.
Evet.
Örneğin faiz artıran Brezilya'daki enflasyonda ciddi anlamda soğuma sinyalleri geldi. Son 18 senenin en yüksek seviyesine kadar gelmişti Brezilya'da enflasyon ama bu yıl yaklaşık olarak 725 baz puanlık bir artırım gerçekleştirdi Brezilya.
Evet.
Dolayısıyla orada enflasyonda bir soğuma emaresi görebiliyoruz. Dönüp burada Macaristan'a baktığımızda birkaç hafta içinde 6. kez faiz artırdığını görüyoruz.
Evet.
Burada da çok ciddi bir müdahale söz konusu. Çekya vesaire bunları da takip ettik.
Evet.
Yani genel olarak merkez bankalarına baktığımızda sıkılaşma döngüsünün özellikle gündemde olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak buradan şöyle bir başlık vermek gerekirse Türkiye'nin dün Rusya Devlet Başkanı Putin'in de gündemine girdiğini gördük. Evet, reel sektör adına ben de endişeliyim.
Evet.
Bence de bu kadar faiz artırımı olmamalı ama eğer ki faiz artırmazsak Türkiye gibi olurduk gibi bir açıklaması var Vladimir Putin'in. Neler eklemek istersin? Yani orada da 2021 yılında 425 baz puanlık bir faiz artırımı yapıldı.
Evet, mesela işte Latin Amerika'dan belki Meksika, Şili, yani yakın zamanda en yükseğine politika faizini çeken ülkeler ek olarak dile getirilebilir.
Evet.
Yani gelişmekte olan ülkelerin tabii önünde şöyle bir bakıldığı zaman açmaz var. Yani ya enflasyonu koruma altına almak için faizleri hızlı bir şekilde yani net reel faizi verecek noktaya çekme noktası, yani bu bir yol, ya da faizleri olabildiği kadar düşük tutayım. Ben işte ekonomiyi işte bizim noktamızda olduğu gibi ihracatı, büyümeyi önceleyeyim. Bu sırada enflasyonu daha sonra yani ekonomi belli çarklar dönmeye başladıktan sonra o zaman bu sefer enflasyonla mücadeleye geçeyim gibi. Yani ikisi tabii bir arada olmuyor. Yani hem enflasyon kontrol altında kalsın hem büyüme sağlansın, istihdam artsın. Maalesef ikisi bir arada olabilen gelişmeler değil. Sadece gelişmekte olan ülkeler adına değil, tabii gelişmiş ülkelerin de yani bu konulardaki açmazları, işte Avrupa Merkez Bankası'nın bir aksiyon alamaması, iş gücündeki zayıflık ötürü, Amerika'nın belki biraz daha hızlı, ekonomisi daha iyi olduğu için burada ön alabilmesi gibi gelişmeler. Ama dediğim gibi yani burada enflasyonun kontrol altına alınması, alınamaması çok önemli bir değişken. Şimdi bizde de yani muhtemelen Aralık ayında çok kuvvetli 25'lere 30'lara yaklaşan bir enflasyon.
30'lara yakın sayan, evet.
Ocak ayında da bu arttı ama işte kurun 18'den 11'lere gerilemesi ile işte Şubat'tan itibaren muhtemelen bir Enflasyonda, yıllık enflasyonda düşüş. Tabii hani nerede tamamlar 2022 20'nin altına pek düşeceği de beklenmiyor bu taraftan. O yüzden hani bakıldığında zor bir denklem. Tam olarak neresinde? Bu işin hani 2 kere 2 4 gibi net bir doğrusu yok.
Evet.
Yani ama enflasyon kontrol altına alınmadan da orta uzun vadeli sorunların çözülmesi de mümkün değil. O yüzden hani büyümeyi öncelemek de işte enflasyonu kontrol altına almak arasında zaten hani bu işte bu kadar zor kılan hani devleti yönetmekte, politika faizini belirlemekte herhalde bu.
Evet, şimdi istersen gidelim bir küresel piyasalardaki ilk fiyatlamalara da bakalım.
Evet.
Noel öncesi bir sakinlik, sessizlik hakim dedik zaten açılışımızda. Omikron gelişmelerini de burada aktaralım size. Şimdi dünyadaki artık en baskın varyant haline geldi Omikron varyantı ve ciddi anlamda yayılımı söz konusu. Dün sizlere aktarmıştık burada. Delta varyantına göre bulaşıcılığının çok daha yüksek olduğu ama hastaneye yatma oranlarının Omikron varyantından bağlı olarak gerçekleşen koronavirüs enfeksiyonlarında hastaneye yatma oranlarının çok daha düşük olduğunu belirtmiştik size. İngiltere, İtalya ve Fransa'ya baktığımızda rekor seviyelere yükselen vakaları görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ne dönüp baktığımızda 250 binden daha fazla günlük vaka sayısı kaydedildiğini görüyoruz ki bunlar pandeminin başından bu yana kaydedilen en yüksek seviyeler olarak da kayıtlara geçiyor. Yeni yıl kutlamaları için New York şehrinde Times Square'de sadece 15 bin kişinin bir araya gelebileceği belirtildi. Aynı zamanda şirket tarafına dönüp bakarsak United Airlines ve Delta Airlines'ın da neredeyse 200'den fazla uçuşu iptal etmek durumunda kaldı çalışanların koronavirüs pandemisinden dolayı iptal etmek durumunda kaldığı haberleri yine basına yansıyan haberler arasında. Birçok okul yine online olarak eğitimlerine dönüyor. Küresel piyasalara da dönüp baktığımızda hacimlerin son derece düşük olduğunu görüyoruz. Amerika borsalarında ciddi anlamda iyi gelen ekonomik verilerin fiyatlaması var. Omikron endişeleri biraz silinip Amerika'dan da iyi veriler gelince biz böyle gördüğünüz gibi pozitif fiyatlamalar olduğunu söyleyebiliriz. Neler eklersin? Ben sen yorum yaptıktan sonra kısaca bir verilerin de üstünden geçmek istiyorum.
Evet, bakıldı genel olarak yeşilleri görüyoruz. Yani kazanımların korunduğu, işte Noel dolayısıyla hacimlerin iyice azaldığı, gelecek haftada senin de bahsettiğin gibi artık hani dış piyasadan çok önemli bir jeopolitik gelişme olmadıkça yeni bir burada farklı bir şey olması zor.
Katalizör gibi bir şey.
Yani bu seviyelerin işte Amerika genel olarak çok iyi bir yılı geride bırakmaya hazırlanıyor. Tarihi zirvelerde endeksler, kar satışları da işte Omikron endişesi, Fed endişesi vesaire hepsi bir şekilde fiyatlandı.
Evet. Evet.
Yine o alımlarla olumlu noktalarda yılı kapatıyor. Avrupa'da onu takip etti ama Avrupa önemli ölçüde Amerika'nın gerisinde kaldı. Yani performanslar ciddi şekilde ayrışmış durumda.
Evet.
Asya'da da tabii Çin özelindeki gelişmeler, Japonya'nın bir türlü toparlamaması etkili oldu denebilir.
Amerika'da özellikle ekonomik verilerin de çok iyi geldiğinden bahsedebiliriz.
Evet.
Yaklaşık 3 gündür yoğun olarak bir ajandamız var Amerika'dan gelen. Örneğin dün yeni konut satışlarını takip ettik. Burada beklentilerin altında kaldı. Ama tüketici güveninin Aralık'ta beklentileri aştığını gördük ki tüketici güveni zaten koronavirüs pandemisinden dolayı yakından takip ettiğimiz bir gösterge. İnsanların tüketim iştahlarının ne derece açıldığıyla doğrudan ilişkili olduğu için bunu çok yakından takip ediyoruz ve yukarı yönlü bir revizyon söz konusu burada. Dayanıklı mal siparişlerine dönüp baktığımızda yine beklentileri aştığını söyleyebiliriz.
Haftalık işsizlik maaşı başvurularında herhangi bir değişme yaşanmadı. Ama dönüp buradan Fed'in izlediği enflasyon göstergesi olan PCE deflatörüne dönüp baktığımızda 39 yılın zirvesine kadar yükseldiğini de söyleyebiliriz. Serdar belirtmişti, Avrupa çok fazla takip etmiyor bu anlamda Amerika'yı. Biraz daha sakin bir seyir söz konusu orada. Omikron endişelerinin göreceli olarak biraz daha silinmesiyle birlikte pozitif bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. İngiltere'den bir haber akışımız var. İşletmelere 1 milyar sterlinlik salgın desteği verilecek. Zira omikron varyantının burada yarattığı endişe son derece basına da yansımış durumda. İşletmelerin ciddi anlamda negatif etkilenebileceği göz önüne alınarak 1 milyar sterlin kadar destek verileceği belirtildi Rishi Sunak tarafından. Asya borsalarında da sakin bir seyir vardı. Japonya'nın negatife döndüğünü görüyoruz. Geri kalan endekslerse kazanıma yönelmiş durumda. İstersen emtiaya geçelim, eklemek istediğin bir şey varsa.
Tabii ki.
Altında bir resesyon fiyatlaması olarak başlığımızı girdik. Çok yataya yakın bir negatif seyir söz konusu. Yine de 1800 dolarların üzerindeki seyrin devam ettiğini görüyoruz.
Evet.
Gram altına dönüp baktığımızda 1060 TL'ye kadar yükselmişti gram altın ama dün 600 TL'nin de altına kadar geri çekildi. Burada ons altın yükselse de nereden kaynaklanıyor bu geri çekilme? Dolar TL kurundaki düşüşten kaynaklanıyor. Dolayısıyla biz ons gram altında düşük seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Buradan dönüp Bitcoin'e baktığımızda bir direnç kırıldı. 50 bin doların üzerine kırdı. 51 bin dolarlık direncin ardından izlenecek diğer seviyeler şu anda 53 bin ve 55 bin seviyeleri olacak. Çok uzun zamandır bakıyorduk değil mi? 47 bin dolar, 48 bin dolar arasında dalgalanıyordu.
Evet.
Sonunda kendini 50'nin üzerine atmayı başarmış.
Yani herhalde bahsettiğin dirençler kadar işte 52 bin ara direnci de belki bahsedilebilir. Orası aşıldığı takdirde yıl sonuna doğru tabii diğer piyasalar için geçerli olan Bitcoin ve kripto paralar için de geçerli. Yani orada da azalan nispeten hacimler ama çok daha düşük hacimlerle bir de hafta sonu açık olmasının etkisiyle daha volatil bir seyir belki yıl sonuna doğru beklenebilir.
Evet.
Yani bu da şu momentum korunursa yukarı yönde olabilir.
Evet, Ethereum özellikle 4100 dolar civarlarındaki seyrini son derecede istikrarlı bir şekilde sürdürüyor.
Evet.
Serdar, eklemek istediğin bir şey var mı?
İyi bir hafta sonu olması dileğiyle.
Güzel bir hafta sonu dileyelim. Pazartesi günü görüşmek üzere.
Hoşça kalın.